Görelim.
Bahsetmiştik.
Şu sele otomatik mandalını açıp kapatarak yüksekliğini ayarlayabiliriz. Nasıl kontrol edeceğiz? Evet, ayaklarımız yere fazlasıyla dokunup bacaklarımız kırılıyorsa bu alçak demektir.
Evet, alçak.
Biraz yükseltelim. Bu kez de bisiklete bindik. Ayaklarımız yere yetişmediği için yüksek olduğunu göreceğiz. Bu sağlığımız için bir tehlikeli. İleride sağlık sorunları çıkarabilir. İdeal ölçü selemiz lüks ve ayak uçlarımız yere dokunabiliyor olması gerekir.
Evet, bu çok önemli bir detay.
Evet, ikinci bisikletimizin frenleri. Frenleri, fren elciklerini sıktığımızda buraya fren elciğiyle elcik arasına iki parmak sonuna kadar sıktığımız halde iki parmak girebiliyorsa artık bisikletimizde hareket etmiyorsa burada bisikletimizin freni tamam demektir. Diğer frenimizde çalışıyor olması gerekir. İki fren de çalışıyorsa ve burada boşluk varsa hala o zaman güvenlik için ikinci kontrolümüzü yapmış oluruz. Diğer bir şey, güvenliğimiz için paçamız zincire dolaşmasın diye bir paça bandı kullanabiliriz. Onu da bu şekilde takabiliriz. Böylece paçamız kirlenmez ve yırtılmaz. Diğer bir güvenlik malzememiz kaskımız. Kaskımızı da kafamıza göre ayarlamamız çok önemli. Burada kask taktığımızda arkasında ayarlayıcısına göre kafamıza rahatlıkla tutabiliriz. Sonra kaşımızın bir parmak üzerine gelecek şekilde, alnımızı da koruyacak şekilde kaskımızı indirip aşağı doğru çekip kilitleyebiliriz. Kilitlediğimizde burada bir parmak girecek kadar bir boşluk yeterli. Daha bol olursa kask kafamızdan düşürebilir. Böyle kullanırsak da bir kaza halinde bizi korumayabilir. Çünkü birinci takladan sonra kafamızdan uçup gidebilir kask. Kaskı bu şekilde takmamız yanlış. Bu şekilde takmamız da yanlış. Kafamıza tam oturmalı. Bu tokalar, kulaklık tokaları dediğimiz bu tokalar bizim e, kulağımız bu şekilde olursa yine korumaz.
Bu önemli detay.
Kulağımızın altına kadar çıkarılmalı.
Ve kaskımız kilitlendiğinde çenemizi biraz hareket ettirebilecek kadar, bir parmak girecek kadar bir boşluk olması yeterli. Ve diğer bir güvenlik malzememiz de gündüz ve gece görünür olmamızı sağlayan sarı güvenlik yeleği. Bu bizim güvenle yolculuk yapmamızı sağlayacak diğer bir araç. Evet, bisikletimizi ayarladık, lastiklerini şişirdik, frenlerini kontrol ettik. Bir de uyarı için zilimiz var mı ona bakıyoruz ve yola çıkmaya hazırız. Daha da güvenli olacaktır. Eldivenlerimizi giydiğimizde sürüşe tam olarak hazırız. Evet, şimdi bisiklet yolu varsa bisiklet yolundan gitmek zorundayız. Yoksa karayolunda gitmek, on bir yaşını bitirdiysek karayolunda gitme hakkımız var. on bir yaşını doldurmadıysak kaldırımda sürebiliriz, parklarda sürebiliriz, bisiklet yolunda sürebiliriz. Ama on bir yaşını bitirdiysek artık karayoluna çıkma hakkımız da var. Ama yolun sağından gitmek zorundayız. Yolun sağından giderken de trafik kurallarına uyup kırmızı ışıkta durup kolumuzla sinyal vererek döneceğimiz yönü belirtmemiz gerekiyor. Evet, şimdi bisiklet yolunda sürerken nasıl sürüldüğünü göstermek istiyorum. Evet, mümkün olduğunca düz süreceğiz. Karayolunda veya bisiklet yolunda veya kaldırımda. Şimdi bisiklet yolunda e, düz bir sürüş yapmanın örneğini göstermek istiyorum. Evet. Şimdi buradan sola dönmek istiyorum. Bisiklet yolu olmayan bir yere döneceğim. Kolumla işaret ediyorum. Evet, sola dönmek istiyorum. Arkamı kontrol ediyorum. Kolumla da işaret verdim. Evet, boş, sahip.
Döneceğim. İşaret verdim. Evet, yol müsait oldukça bisiklet yolundan devam ediyorum. İstiyorum ve kolumla işaret ediyorum. Arkamı kontrol ediyorum. Yol müsait. Özellikle kavşaklarda çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü araçların çoğu sizin ne tarafa döneceğinizi bilemediği için sizin sağınızdan solunuzdan geçmek istediğinde döneceğiniz tarafı fark etmeyip kaza olabilir. O yüzden kavşaklarda kesinlikle kolunuzla sinyal verin. Arkanızı, karşıyı kontrol edin. Döneceğiniz tarafı kontrol edin. Kavşaklarda araçların sizi göremediğini düşünerek hareket edin ki daha dikkatli olun. Gerekirse yaya kaldırımlarında kullanarak bisikleti elinize alıp karşıdan karşıya geçin. Görünür olmak, güvende olmaktır. Bunun için gündüz sürüşlerinde açık renk ve fosforlu renkler giymenizi öneriyoruz. Ayrıca gece sürüşlerinde de ışığı yansıtan fosforlu, reflektif malzemelerin olduğu gri şeritler geceleyin ışık yansıtır. Bu tür e, malzemeler, kıyafetler giymek çok daha güvenli olur. Böylece sürücüler sizi çok daha kolay fark edebilir. Akşam ve gece sürüşlerinde muhakkak far ve stop lambası bulundurmak zorundayız. Bunlar olmadığı takdirde araçlar bizi fark etmez ve kolayca çarpabilir. Bu kazaya karışmamak için görünür olmak, güvende olmanın temelidir. Evet, güvenli sürüş kadar güvenli duruş da çok önemli. Güvenle durabilmek için frenlerimizin ikisini birden kullanmamız ve eşit olarak kullanmamız gerekir. Burada fren tek kullanıldığında bisiklet kolayca kontrolden çıkabilir. Özellikle ön fren kullanılırsa tek başına kaza yapmamıza, takla atmamıza neden olabilir. Arka frende bisikletin arkasının kaymasına, spin atmamıza, savrulmamıza neden olabilir. Özellikle virajlarda kesinlikle fren viraj içinde yapılmamalı. Çünkü e, bisikletin kaymasına sebep olabilir. Yine ıslak ve kumlu zeminlere girip çıktığımızda zemin çok kaygan olabilir. O yüzden e, ıslak ve kuru zeminlere girmeden önce, e, kumlu zeminlere girmeden önce yavaşlamamız gerekir. Evet, zilimiz ise diğer bir güvenlik aracımız. Trafik içerisindeki yayaları ve sürücüleri uyarabilmemiz için bizim de uyarı cihazımıza ihtiyacımız var. İşte o da bizim zilimiz veya kornamız olacaktır. Zil çok klasik bir ses ve çok farklı bir ses. Sadece bisikletlerde kullanıldığı için klasik ses herkes tarafından tanınıyor, biliniyor. Bisikletin geldiğini fark edebiliyorlar. Özellikle araçların arasından geçmek zorunda olduğumuzda, trafik yavaşladığında biz onlara göre hızlı olduğumuzda e, araçların sağa sola dönüşlerinde aynaların çoğundan bizi görmeyebilirler. O yüzden araçların arasından geçerken yayalar aniden yola fırlayabileceği noktalarda işte daha dikkatli olabilir. Bolca zil kullanmamız gerekiyor. Evet, e, teşekkür ederim izlediğiniz için. E, bu arada sürücülere de beni fark et diyoruz. Bu kampanyamızda sayfalarınızdan paylaşarak sürücüleri bilinçlendirmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Ve bizden şehir içinde bir metre, şehir dışında da bir buçuk metre uzaktan geçmelerini e, talep ediyoruz. Ve bisikletimizi gittiğimiz bir yerlerde de çok iyi kilitleyin. E, basit kilitler kullanmayın. Sonra bisikletinizi yerinde bulamayabilirsiniz. Evet, e, benim e, bugün e, sizlerle paylaşmak istediğim e, bilgiler bunlardı. Bu arada pardon.
Evet.
Evet. Sorularınız varsa onları cevaplamak isterim. E, bu konuda
Evet Murat Hocam. Şimdi e, bu bisiklette hepimizin başına gelen lastik patlağının e, şeyi var. E, bununla ilgili arabada biliyorsunuz full duplex diye bir e, terim var galiba.
evet.
Böyle bir şey kullanılıyor. Bisiklette de full duplex kullanılıyor mu lastiklerde?
E, patlamayı, küçük patlakları önleyici sıvılar var. Kauçuk sıvılar. Kauçuk esaslı. E, bunlar e, lastiğin içine e, sürüşten önce e, sıkılıyor. Havayla da tamamlanıyor. Sonra bir patlak olduğunda gidip orayı tıkıyorlar. Küçük patlakları bu şekilde çözebiliyoruz.
Evet. Şimdi e, Bisikletler, Bisikletler Derneği Genel Başkanı olarak e, çalışmalarınızın içinde bu malum geçen e, programda Instagram yayında da bahsetmiştim. İstanbul'da bir mazgal sorunu var. Hani e, ince yol bisikletleri daha ince, e, dağ bisikletleri biraz daha kalın tekerlekli.
Evet.
E, bunun için bir e, çözüm önerisi var mı?
Evet.
Derneğinizin çalışması var mı bu konuda? Hocam sesiniz gelmiyor. Ses gelmiyor.
Şimdi
Evet, tamam. Tekrar e, cevabı baştan alabilir miyiz?
evet. Ee, biz on üç yıllık bir derneğiz ve e, son on yılda on kadar yasal değişikliğe rehberlik yaptık. Bu yasal değişiklikleri gelişmiş ülkelerin bisikletle ilgili yasal düzenlemeleri hem fiziki hem de e, yasal e, düzenlemeleri Türkiye'ye getirmeye çalıştık. Bu konuda bunları talep ettik. Bunların içerisinde altyapıdaki bu düzenlemelerde e, mazgallar konusu dünyada çözülmüş. Birkaç tip e, gider yapılmış caddelerde, sokaklarda. Bu kaldırım altına gizleneni var veya e, petek şeklinde olanı var veya verev olanı var. Farklı modelleri var. Biz de ülkemizde verevi yasal düzenleme içine konulmasına rehberlik yaptık. Böyle olmalı dedik. Ve bunlar şu anda yasal zorunluluklar arasında. Ee, en son e, Aralık iki bin on dokuzda resmi gazetede yayınlanan otuz altı sayfalık bisiklet altyapı yönetmeliğinde e, bu mazgalların bu şekilde düzenlenmesi konusunda bir e, yasal zorunluluk var. E, Haziran iki bin on dokuzda zaten ilk yasa iki bin on beşte çıkmıştı. üç Kasım iki bin on beş. Daha sonra bu yasal olarak iki bin on dokuz Haziran'ında da zorunlu hale geldi bisiklet yollarının yapımı. E, peşinden de Aralık iki bin on dokuzda da e, yeni bir düzenleme yapıldı, revize edildi. Özellikle bisiklet ekspres yolları dediğimiz e, veya bisiklet otobanı deniyor bazıları tarafından. Otomobil yolu değil aslında.
E, bu ekspres yolların, hızlı bisiklet yollarının, geniş bisiklet yollarının yönetmeliğe eklenmesi oldu. Birkaç düzenleme daha oldu. Ama bu logar ızgaraları çok büyük risk, özellikle acemiler için, çocuklar için bilmiyorlar. Ve tekerlekleri buna sıkıştığında da e, bisikletin üzerinden, bisiklet orada kalıyor, bisikletin üzerinden sürücü uçuyor, e, ciddi hasarlar alıyor. Bu konuda e, tabii yasal düzenlemenin uygulama tarafı ülkemizde maalesef çok yavaş işliyor. E, ve hani e, belki birden yapılamıyor ama yapılması için de çok ciddi bir e, gayret yok maalesef. Eski hatalı yapılan logarların, logar kapaklarının e, yeni güvenli logar kapaklarıyla değiştirilmesi oldukça uzun zaman alıyor ülkemizde. Bu konuda talepte bulunuyoruz. E, işte bir yolun e, üzerinde e, tehlikeli logar kapağı var diye işte bundan iki yıl önce müracaatta bulundum. Gittik, yetkilileri bulduk, anlattık. Yolun sağ şeridini yapmışlar, sol şeridi aynen duruyor. Başka sokaklar dolu o civarda. Hepsi eski logar kapakları aynen duruyor. Aynen o riski birilerinin daha canı yandığında, dava açıldığında düzeltecekler herhalde. Hepsini tek tek söylesek bile maalesef çok ciddiye alınmıyor açıkçası. Bunu da tabii sivil toplum gücümüzün yeterince güçlü olmamasından kaynaklanıyor. Çünkü bir bakıyoruz özellikle büyük şehirlerimizde yüze yakın grup oluşmuş. Ama e, hani e, bisikletle gezmeyi herkes seviyor. Herkes bisikletle gezmek, spor yapmak, keyif yapmak için grubu var. Ama Ankara'da yasa değişecek dediğinizde ortada kimse yok. Çünkü sivil toplum gücü değil. Resmiyeti yok. E, gayri resmi olarak bir araya geliyorlar. Ama canları yandığında